Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle yine sizlerleyiz. Bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler olsun. Evet, iç malzemesini hazırlıyoruz. Bir tane soğanımızı tenceremize robottan geçirerek aldık. Yağda şimdi soğanımızı ilk önce kavuracağız. Evet, kıymamızı da ekledik. Soğanımızla beraber kıymamızı da kavuruyoruz. Domatesimizi robottan geçirdik. Onu da ilave ettik. Baharatları ve tuzu ekliyoruz. Evet, bir miktar da su ekledik. Şimdi kapağını kapatıyoruz ve böylelikle pişiriyoruz. Evet, kıymamız pişerken biz kırmızı kapya biberlerimizi şu şekilde etrafını alıyoruz. Evet, şu şekilde çekirdek yatağını da aldık. İç kısmını temizliyoruz. Ve o çıkardığımız parçaları tabii ki atmayacağız. Şu şekilde çekirdeklerini de temizledik. Yıkayarak temizledik. Evet, aynen böyle olacak. Evet, bir tanesini daha şöyle açıyoruz. Evet, şu şekilde çekirdeğini de çıkardık mı? Evet, şu kısmını da yıkadık mı çekirdekleri temizlenmiş oluyor. Bu kadar. Evet, biberlerimizi tepsimize aldık. Borcam tepsimize. Şu şekilde içini dolduruyoruz. Evet, üzerine şöyle demin çıkardığımız parçalardan yerleştiriyoruz.
Şöyle yeşil biberlerle şöyle süslemeler yapıyoruz. Bunlar da çok güzel bir tat veriyor. Evet, sosumuzu hazırlıyoruz. Evet, bir domatesimizi rendeledik ve yağımızla beraber aldık ocağa, sosumuzu hazırlıyoruz. Evet, şimdi sulandırılmış salçamızı ilave ediyoruz. Ve tuzunu ekliyoruz. Evet, salçalı sosumuzu hazırladık ve üzerine şöyle kaşıkla gezdiriyoruz. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişirmeye. Evet, fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi mis gibi kokusu geliyor. Enfes. Mümkün olsa kokusunu sizlere gönderirdim. Çok güzel oldu. Evet, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Şimdi buraya kadar hala abone değilseniz, abone olup bildirim zilini açarsanız bütün paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın ve bizimle kalın.